Merhaba arkadaşlar, ben Kaan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 18K'lık bir kasamız var. Ve bunda Starlight Princess'le oynayacağız. 2000'le oyunumuza başlıyoruz. Şimdiden size keyifli seyirler dilerim. Lütfen videonun sonunda beğeni yapmayı ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür eder. Keyifli seyirler dilerim. Starlight Princess. Bakalım bugün bize prensesliğini gösterecek mi? Güzel bir başlangıç aslında. Yani bir tane daha getirsene şu yıldızdan. Olsun, çarpanı yüksek tuttu en azından. Çok iyi. Yani ikiler her ne kadar kötü de olsa güzel bir freespin ve güzel bir çarpan var şu anda. Şuraya da at bir tane. Kaldır şu güzel kolunu. Yani bu kadar mıydı? Kaldır kolunu. Turkuaz çok güzel. Yeşili de ver. 3 tane indir. Çok güzel. Mavi gelir mi? Maviyi de ver be. Yeşil. Çok güzel. Ne gelecek ama sarı. Lan kalp de atar mısın be? Maviler muhteşem. Kırmızı. Güzel. Güzel güzel. Güzel bir başlangıç oldu sanki. Sarıya yapma şu bloğu be. Güzel. Çok iyi. Mavi gel. Mavi bir tane daha indir lan. Sarılar. Yeşil gelir mi iki tane? Son freespin ver. Devam et lan şuna. Sarı getir 3 tane. Çok kötü oldu. Yapma be. Yani kötü bir başlangıç değil ama iyi bir başlangıç da değil tabi. Evet. Hadi. Bir şeyler yap. Sarı kalp gelir mi lan? Gelmek istedi. Üçle kapattı. Maviler gel be oğlum. Güzel. Şuraya yüksek bir çarpan indir lan. İndir şu çarpanı be. Şuraya bak ya. Resmen makara yapıyor bizimle. Hadi oğlum. Ver turkuazları var. Başka gelecek hiçbir şey yok.
Harbiden makara yapıyor ya. Yeşili ver bari. Şuraya kaldır şu kolunu. Kolunu kaldır lan. Kolunu kaldır lan. Kolunu kaldırsana bu oğlum. Bu ne lan? Bak kötü bu işte. Çok kötü. Yükseltelim bunu ya böyle. Hiçbir şey var mı 2000'de ya? İyi, şunu oturttur. Lan şunu bari oturttur ilk elden ya. Psikolojik mi bilmiyorum ama ilk elden gelince mutlu oluyorum. Ya bırakma böyle be. Hadi oğlum bir şeyler yap ya. Çok güzel de işte devamı gelmeyecek. Devamında hiçbir şey gözükmüyor. Uzat lan bari. Oğlum bu ne lan, makara mı yapıyorsun bizimle? Buna bir şey at ama. Buna şu lanet olası kolunu kaldır lan. Kırmızılar geliyor. Belki sonrasında sarı hemen geldi. Şuna ama elini kaldırmıyor ki ya. Elini niye kaldırmıyorsun oğlum sen ya? Bir kademe daha yükseltelim. Şunu evet tamam. İlk elden şu çarpanı attım ve patlattın, yeterli bizim için. Devamı gelir. Devamı güzel çarpanlarla gelir. Yıldızlar da geliyor. Çok iyi. Gelecek ne var? Yeşil olabilir belki. Neyse güzel çarpan. Devam et. Yeşil veya turkuaz ver. Ver ama şunlardan birini ver. Oğlum bunu da patlat lan. Mavi mi? Yeşil mi? İkisini de izde bıraktı. Ama böyle yapma lan. Kaldır şu kolunu, zaten 7 çarpan var köşede ya. Çok iyisin be oğlum. Bir turkuaz şuraya at. Lan atsana bir tane turkuaz lan.
Boş geçme şurayı. Boş geçme lan, boş geçme bu oğlum ya. Oh güzel. Sarı da gelir mi? Veya turkuaz geldi. Sarı da geliyor, güzel. Maviler de geldi. Muhteşem. Lan gel şu taşları da at lan. Ama boş geçme şuraları ya. Olsun. Sil baştan. Hadi bakalım. Yap şurada güzelliğini. Bu el yap şu güzelliğini lan. Ver bir tane turkuaz indir bir tane. Çok güzel. At şu çarpanı. At lan şu çarpanı, at lan. Kalbi ver. 3 tane kalp, 2 turkuaz. Turkuaz geldi, kalp gelmedi. Sarı gelir. Sarı da gelmedi. Ay gelsin ama ya. Güzel. Güzel, bir kaldır şu kolunu. Kaldır şu kolunu, sarılar da gelir. Hadi kaldır şu kolunu lan. Lan kaldır, köşede çarpan yok. Yeşiller geliyor. Başka belki sarı. Belki. Belki. Yani buna bu çarpan çok az ya. Sarı güzel. Başka bakıyorum bir şey yok. Evet. Başka yine bir şey yok. Neyse, en azından çarpan yüksek. Sarı ve yeşil istiyorum. Hadi be. Sarı geldi. Yeşil de gelir mi? Geldi. Mavi, kırmızı. Yapma. 7 de bırakma şunları lan. Yeşiller çok güzel. Sarı gelir mi 2 tane? Gelmedi tabii ki. Son 3 el. Geçme boş. Bir tane daha ver. Bir yıldız var şuraya. Ne gelebilir ki? Mavi çok güzel. Sarı da at lan 2 tane. Bırak, ay geliyordu zaten lan. Uf, çok iyi. Sarı ve mavi. Gel lan. İyi değil. Ama kötü. Son kere alalım. Geldin geldin gelmedin. Kapatırız zaten.
Süper bir başlangıç için güzel bir çarpan atman lazımdı. Bak. 2 ay çok güzel. Kaldır şu güzel kolunu. Güzel. 3 tane de kalp atar mı lan? 2'de bıraktı. Evet. Yeşil gelir. Yeşil gelsin ama. Gel lan. Oğlum yapma, bir şeyler ver şuraya ya. Ay çok güzel. Muhteşemsin. Devam etmen lazım. Devam etmen lazım. Devam etmen lazım. Devam etmen lazım. Olsun, güzel. Güzel. Güzel bak, bunu boş geçmememiz lazım. Hadi. 6 tane var. Yapma bunu oğlum ya. Ya bu kadar boş geçemezsin lan. Ver ay ver. Çok güzel. Kaldır, sarılar da geliyor. Lan ne olur kaldır şu kolunu be. Çok güzelsin bu oğlum. Ay da verseydin güzel olur da böyle de güzel, böyle de güzel. Böyle de güzel. Şu eli de boş geçme. Geçme bunu. Ne olur boş geçme. Geçme lan bunu. Üf. Hadi ne olur şu kolunu kaldır lan. Sarılar geliyor bak, maviler de gelir. Kaldır şu kolunu. Ne olur kaldır lan. Kaldır lan şu kolunu. Kaldır lan şu kolunu. Ya kaldırsana şu kolunu ya. Yani onun hakkı o değildi ya. Gerçekten değildi. Buraya salla tabi. Düşürdük ya Vaki. Kaldır şu güzel kolunu hadi. Kaldır, böyle devam etsin bari. Hadi maviler. Evet. Ayı böyle tamamla lan aşağı. Tamamla lan aşağı. Güzel. De ne gelecek? Başka bir şey gelecek yok. Güzel çarpan var da işte. Sonunu getirmiyor. Sonunu getirse. Az önce bir eli boş geçmese çok güzel şeyler olacaktı da. Güzel. Ne gelecek? Kırmızı belki. Ama güzel çarpan var. Son 6 el. Boş geçme ne olur. Bak seriye bağladı yine. Kırmızı indir 3 tane.
Son 2. Güzel lan. Kaldır lan şu kolunu. Kaldır bu oğlum şu kolunu. Ay taca bak 7'de kaldı. Sarı. Mavi gelir mi 3 tane? Gelmez tabii ki. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu noktalıyorum. Şimdiden size keyifli seyirler dilerim. Lütfen videonun sonunda beğeni yapmayı unutmayalım. Şimdiden iyi günler.